<laughs> Herkese merhabalar. Yanımda Holy ve Marshall var. Bir şey mi denediniz?
Ee, çok şey denedik bu maç. Yani zaten iki haftadır yeniliyoruz. Dört kere mi ne yenildik. Dedik hani mekaniklerimizi konuşturabileceğimiz, ateş edebileceğimiz char'lar alalım dedik. İşte ben Lucian aldım, Braum aldık. Botta iki ve iki kestik kaç kere. Ee, denedik, oldu. Scrim'lerde bunu yapıyorduk aslında. Burada da böyle yapınca kazanmış olduk yani. Çok da güzel oynadık bence. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel oynadık.
Aslında yani e, herkesi buraya hani buraya çıkarmak isterdik ama şimdi henüz öyle bir durum söz konusu olmadı. Yani Hatrixx, Wisdom, Marshall hepiniz bayağı iyi oynadınız ve hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için stratejisi vardı aslında biraz. Sen neler söylersin Marshall?
Antrenmanlarımız iyi gidiyordu lige e, başladığımız zamandan beri, e, başlamadan önce de. Antrenmanlardaki iyi oyunumuz buraya yansımıyordu. Stres falan oluyordu genelde. E, çok hata yapıyorduk. Bu hafta stressiz çıktık, e, rahat oynadık, kazandık. E, buydu yani.
Peki e, sizce Beşiktaş'ın e, az antrenman yapması, öyle bir şey konuşuluyor tabii ki kendilerine de sormak lazım ama bunun bir etkisi var mıydı? Sizce az antrenmandan dolayı onlar mı formdan düşmüş yoksa siz mi çok iyi çalıştınız?
Ya bence çok fazla bireysel hata yaptılar. Yani bu e, takım antrenmanıyla olacak bir şey değil. Çünkü zaten hani biz oyuncular olarak durmadan tek başımıza da oynuyoruz. Hani genel olarak baktığımızda çok fazla bireysel hata yaptılar. İşte topta Marshall'ın bir ve bir kesmesi, biz iki ve iki kesmemiz, LeBlanc Zilean'da Zilean'ı hiç kesememesi ve üstüne pressure uygulayamaması gibi e, çok fazla bireysel hata yaptılar. Bu yüzden ben bunun antrenman hatası sonucu olduğunu düşünmüyorum.
Zyra'za fenalık geçirttiniz mesela iki maçta.
Ya işte gördüğünüz gibi o yüzden hani e, bireysel olarak biz daha iyi oynadığımız için bu maçta kazandık diyebilirim.
Bir de ilk maçta mesela e, yine pusular söz konusuydu. Daha minyonlar çıkmadan üç skorunuz vardı. <laughs> Bunun hakkında ne söyleyeceksin?
Onu Holly'e sormak.
Sana soralım.
Schalke. Biz ona Schalke diyoruz. Schalke diye takım var işte. Ee, bir kere öyle yapmışlardı işte. Bottan gidiyorlar. üç beş kill mi ne alıyorlar bilmiyorum. Ben izlemiyorum. Wisdom falan izliyor. Öyle bir şey söylediler. Hadi deneyelim dedik. üç tane dört tane bir şeyler aldık. Killer aldık zaten.
Gerçekten bir şeyler denemişsiniz yani sonuç olarak.
Denedik işte. Yani kaybedeceğimiz, kaybedeceğimiz bir şey yoktu gibi düşünüyoruz. Zaten hani e, şu anda ligde birinci olmamız e, zor gözüyle bakıyorduk. Hani tabii ki olabiliriz ama realistik olmak gerekirse birinci olmak zor. Bu yüzden hani takımı ilerletmek için bir şeyler denememiz lazım. Çünkü amacımız tabii ki de playoff'lar. Denedik, oldu. Gelecek haftalarda denemeye devam ederiz büyük ihtimalle ve hangi playstyle, hangi oyun e, stili uygunsa bize onu da karar kılıp playoff'larda işte bir şeyler yapacağız.
Aslında bu e, oyunu birazcık sanki daha sonralarda da kullanacak gibisiniz. Çünkü iki maça da baktığımız zaman hani bir tane birinde ilk maçta hani benzer şeyler deneriz. İkinci maçta acaba şaşırtmak için farklı stratejiler olur mu dedik. Yok, hayır, karşı tarafta çok fazla yine tank almayınca e, yine ezici bir üstünlük oldu diyebiliriz. Bundan sonraki maçlarda artık herhalde biraz daha korkuyla yaklaşacaklardır rakipleriniz. Yeni şeyler denemeye devam mı edeceksiniz yoksa bunu birazcık daha değiştirip geliştirip oynar mısınız yine benzer maçlarda?
Yani değişik şeyler de deneyebiliriz, bunu da deneyebiliriz. E, takım olarak e, gelişmek için bir şeyler denemek lazım sonuçta. E, bu tamamen oyuna bağlı, ban pick'e bağlı bizim için. Değişik stratejilerimiz her zaman var.
Peki H W A bundan sonra lige daha iyi tutundu diyebilir miyiz bu e, psikolojiden sonra?
Ya bu maçlar bence bizim için çok önemliydi. Gerçekten hani Beşiktaş öyle hani birinci ol- olacak takım gözüyle bakılmasa da galibiyet olarak bakmak e,
Bir de sürekli gülüyordunuz bu arada.
işte o da hani evet ya çok güzel bir ortam vardı.
Haliyle.
Şey e, evde de böyleyiz zaten, işte birbirimizi destekliyoruz falan. E, böyle düşününce hem daha iyi oynadık hem mutlu olduk. Çok güzel e, şey yaptık. Takımı e, yeniletti diyebiliriz bu iki galibiyet.
Motivasyon şahane. Peki teşekkür ediyoruz sizlere. Ee, bir sonraki iki maçlık seriden sonra tekrar röportaj alanında sizleri bekliyor olacağım ama Hazi soruyor hashtag ile Twitter'dan bizlere ulaşmaya devam edebilirsiniz. Tekrar teşekkürler.